Selamlar, mutfağımdan herkese merhaba. Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlere hepinizin bildiği mantı tarifi ile geldim. Aynı şekilde tortellini de diyebiliriz. Ben bugün birkaç farklı form ile gösterdim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki önemli olan hamurun kıvamı ve iç malzemesi. Hangi formda olursa olsun önemli olan lezzetidir. Fazla bekletmeden hemen tarife geçelim. Malzemeleri tabii ki her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazacağım. Önce iç malzemesiyle başlayalım. iki tane kuru soğan, yaklaşık beş yüz gram kıyma. Soğanlarımızın kabuklarını çıkardıktan sonra blender yardımı ile doğrayalım. Bu arada hatırlatmak isterim. Henüz kanalıma abone değilseniz videolarımı beğenir, abone olur ve zil butonunu tümünü aktif hale getirirseniz bu gibi videolardan haberdar olursunuz. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz değerli arkadaşlarım. Mantı yapmak gerçekten çok zahmet içeren bir yemek. Ama tadı, lezzeti gerçekten çok güzel. Ben inanıyorum mantıyı sevmeyen yoktur. Mantıyı yalnız şunu belirteyim, tek başına yapmadım. Evdeki herkes yardım etti. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Soğanımızı güzel bir kaba koyalım. Yoğuracağımız bir kap olsun. Ardından kıymamızı ekleyelim. Tuz, kırmızı toz biber, Ve karabiber. Hepsini ekledikten sonra bir yemek kaşığı zeytinyağını da ekledikten sonra güzelce bir kıvam alıncaya kadar güzelce yoğuralım. Gerçekten tadı mükemmel oluyor. Ben sarımsaklı ve yoğurtlu tercih ederim. Tabii ki siz istediğiniz şekilde soslar hazırlayabilirsiniz. İsterseniz domates soslu, isterseniz peynir soslu, istediğiniz önü açıktır. Mantının gerçekten istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Normalde ben ölçeği almıyorum. Ama sizin için özellikle ölçtüm. Gördüğünüz kap ile yedi tane kullandım. Yaklaşık bir kilo un kullanmış oldum. iki tatlı kaşığı tuz kullandım. Burada gördüğünüz iki yumurta ama daha sonrasında bir yumurta daha ekledim. Toplamda üç yumurta. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. üç yüz mililitre su kullandım. Sert bir hamur olması gerekiyor. Bu şekilde yavaş yavaş suyu ekleyin. Tam olarak ben üç yüz mililitre su kullanmış oldum. Mantı hamuru gerçekten çok güç isteyen bir hamur. Sert bir hamur olması gerektiğinden dolayı bayağı bir yoğrulması gerekiyor. Unutmadan söyleyeyim. Hamuru yoğurduktan sonra en son tekrar bir tatlı kaşığı yağ ekledim hamurun güzel toplanması için.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need.
Ben bu şekilde yoğurduktan sonra bir on dakika ara verdim. Daha sonra tekrardan yoğurdum. İyice tekrar yoğurduktan sonra üstünü streçle kapatın. Yaklaşık bir yirmi otuz dakika beklesin. Bezelerinizi bitirdikten sonra tekrardan bir on dakika daha bekletin. Bu şekilde açılması kolay olur. Daha sonra mantı hamurunuzu açın. Benim böyle bir aparatım var. Yalnız e, şunu söyleyeyim, çok ufak Kayseri mantısı şeklinde kesiyor. Ama büyük bir kolaylık. Onları bu şekilde kapattım. Bayağı ufak. Kamerada büyük göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok ufak. Bayağı bir zamanımı aldı. Bunları derin dondurucu için hazırladım.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're
Biz bunlara cimcime diyoruz. Sizler ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın. Burada biliyorsunuz birkaç çeşit göstermeye çalışacağım. Sizin favori form hangisi yazarsanız çok mutlu olurum.
Bunlar buzdolabına koymak için hazırladım. Şimdi ise tortellini formunu vereceğiz. Hamurumuzu açtıktan sonra bir bardak yardımı ile böyle güzel yuvarlaklar açtık. Böyle bir aletim var. Bu arada bu aletimi de ilk defa kullanıyorum. Çok oldu alalı. Bugüne nasipmiş. Bu şekilde de gerçekten çok güzel oldu. Bilmiyorum, ben çok beğendim bu formu. Sizler nasıl buldunuz? Çok merak ediyorum. Sizler hangi formu beğendiniz? Normal bildiğimiz mantı formunu mu yoksa bu şekilde mi? Bu arada bu mantıyı ben yalnız başıma yapmadım. Gördüğünüz gibi yardımcılarım çok ve çok eğlendik. Çünkü ben elimde kamera, e, kimse kameraya çıkmak istemiyor. Bayağı eğlenceliydi. Nerede emek, orada yemek. Emek vermediğin sürece tabii ki yiyemezsiniz. Herkes de bu şekilde yaptığına göre bir yemeğin ne kadar zahmetli olduğunu da görmüş oldular. Ne dersiniz? Bir tanesini göster dediğimde bakın ne yaptım. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Yani kameranın içine koyacaklar. <laughs> İnan ki çok eğlenceliydi gerçekten. Bilmiyorum, ben kendi adıma söylüyorum. Bayağı eğlendim. Buradan herkese çok teşekkür ederim. Güzel ailem. Bu videoyu çekiminde yardım eden herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sevginin en güçlü hali ailedir. Hayatta en büyük zenginlik mutlu bir aileye sahip olmaktır. Hepinize kucak dolusu selamlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together. Let's be a mess together. See, close to me, that's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together. Let's be a mess together.